I've been zoning, I've been zoning.
Selam arkadaşlar, ben Salvatore. Bugün elimizde Belerick var. Kimsenin oynamadığı hero'lardan bir tanesi. Ben böyle kimsenin oynamadığı hero'ları oynayıp videosunu çekmeyi seviyorum ya. Farklı farklı şeyler hoşuma gidiyor. Yani Belerick'i ne oynayan var ne çeken var. Ben oynayayım dedim bugün. Karşıya da bir tane Brody saf almış. Başka saf yok. Güzel. Ee, Belerick'in olayı çok fazla C C atıyor. Kışkırtıyor rakibi. Bir de aldığı hasarı geri yansıtıyor. Mesela bir Cloud getir Belerick'in karşısına. Direkt geri yansıtıyor. Ben şu chatimi kapatacağım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Nana'nın bir ton dırdırıyla uğraşamam şu an. Çok boş konuşuyordu pik ekranında. Zaten main almayın falan dedi. Nana çekti. Ee, oyunumuza bakacağız. Kazanmaya çalışacağız yine. Belerick'in karşısına mesela Roger getir. Cloud getir. Böyle girsin arasına, ultiyi açsın. Çat çat çat, zaten yüzde yetmiş hasarı falan Belerick atar. Çok vuruyor Belerick. Lanet miğfer aldığın zaman falan delirtiyor adamı. Orada burada biz bir şeyler yapabileceğiz mi ya? Güzelsin. Karşı takımda A P yoğunluğu var. Bizi en çok bitiren kahraman karşıda Yve olur. Çok fazla slow atıyor. Onun dışında diğerlerini hallederiz.
Enemy missing.
Çaldı mı? Yapacak bir şey yok. Bak biz de onun redini oynayabiliriz aslında. Vur bunun kafaya, vur bunun kafaya. Tamam, iyi bir hasar attık. Şu an bir anda dönüp bir daha vurabiliriz.
Battle spell is ready.
Vur ona, öldü o. Çok güzel. İşte bu kadar abicim. Agresife karşı agresif. Şimdi ne yapalım? Şuradan bir şunu alsam güzel olur. Ee, hemen şunu çekmek istiyorum. Şimdi Gusion'u oyundan düşürmüş olduk. Burada bir Freya'mız var. Freya'ya şöyle bir oyun yaparız. Şu dört olursa yani onu kule, kule altında falan atabiliriz herhalde onu. Atabilecek mi baboş? Yardım edeyim bir tık. Turtle burada. Bakalım, herhangi bir ses yok. Bir sıkıntı da yok gibi. Gusion çok çabuk alamaz Lord'u. Hani girseler bizimki yetişir rahatlıkla.
Ne oluyor orada? Öldü bizimki. Ya fiskesi gidecek ya ölecek. Ölme, ölme. Gusion da geliyor. Ölme, ölecek.
Has been slain.
Freya ile Tre'ye de girilmez oğlum. Freya harcar adamı. Kışkırtacağım onu. Tamam, kestin. Çok iyi.
Launch attack!
Bak şimdi. Bekle. Komutumu bekle. Bir anda saldırabiliriz. Oğlum aklımı aldın ya.
An enemy has been slain. Ally has spree.
Nes kestiler onda. Çalıdan şap şap vurdu.
Launch attack!
Kankam.
Ult is ready.
Pasifi var onun. Çok iyisin. Can aldın. Önündeyim. Tuttum burayı. Ee, ha, canları azmış. Tamam. Orada ufak bir hasar bile olsaydı şey yapabilirdik, kesebilirdik.
Initiate retreat.
Freya da buff yemiş bu arada. Freya'nın da bir videosunu çekmek istiyorum ama öyle çok oynadığım bir kahraman değil Freya. Nasıl oynandığını biliyorum ama sürekli oynayan birine göre çok şey yapamam. Ama çok da güçlü. Yediği buff'la birlikte de iyi olmuş. Yakıyor. Artık rakibi çok daha kolay yakalıyor. C C konusunda da birazcık gelişmeler yapılmış. Yani ben beğendim.
Initiate retreat.
Belerick'te arkadaşlar insanlar çok gereksiz agresif yapıyor. Mesela arkasında kimse yokken gidiyorlar adamların içine giriyorlar. Arkasında kimse yokken gidiyorlar fight yapıyorlar. Bunlar yanlış şeyler. Gidersiniz gidersiniz ölürsünüz. Belerick'le bir şeyler yapman için takımın arkanda olması lazım. Takımın arkanda olacak, o zaman yapacaksın.
Request back.
Kankam Freya'yı düşürseydik buraya gelmişken. Chou ile çok rahat düşürürdük bence.
Request backup. Launch attack. Launch attack.
Tam güzel fiskesi gitti.
Our turret has been destroyed.
Onların hepsi aşağıda, burayı açarız. Tuttum onu. Tamam, kule bende, devam et, devam et. Devam et, çok güzel. Aşağısı çok motor olmuş. Bizim burayı garanti açmamız lazım.
Is under attack.
Adamlar ikinci kuleyi açıyor. En azından bir kule bari açalım.
Your team destroyed a turret.
Hadi bakalım gidelim. İkinci kuleyi açtılar mı? Açmadılar. Çok güzel. Şimdi takıma genel bir analiz yapıyoruz arkadaşlar. Alucard'ımız beş sıfır oynuyor. Shutdown vermemesi gerekiyor. Özellikle Gusion'a. Ee, Clint'imiz iyi durumda. Clint'i orta oyunda ve late oyunda kullanacağız. O tarz yerlerde işimize yarayacak. Oyun başı zaten düşmesi normal. Şöyle biraz şuralara doğru oynayayım. Yukarıya gitmem lazım. Yukarıda kuleyi açacaklar.
An ally has Our turret has been destroyed.
Bizim ormancı full benle oynasa daha güzel olacak aslında.
Enemy missing.
Tamam, sıkıntıyı atlattı gibi. Tuttum onu, çok güzel. Şimdi bunu ultiledim. Geleceğini biliyordum çünkü. Yat bakayım aşağı.
Double kill.
Tuttum onu da. Çok güzel.
Shut down. An enemy.
Aman vermiyorum ki adamlara. Şöyle şurayı güzelinden itelim.
Your team destroyed a turret.
Nice. Burada çok güzel bir fight attık ya. iki versus dört şeklinde üç kişiyi kestik.
Slain.
Yapma yapma öyle şeyler yapma. Harcarlar seni. Gözünün yaşına bakmazlar. Ah be, keşke atsaymışım Q'yu. Ben dedim keseriz falan, böyle W vurayım dedim.
The enemy has slain the turtle. Request backup.
Clint'i tek başına bırakamam Freya'ya karşı.
An enemy has been slain.
Tamam, burada bir sıkıntısı kalmadı herhalde. Çocuğu görüşledim iyice. Herhangi bir sorun yok. Şimdi yok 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 yok.
Initiate retreat.
Şu an tam değiliz.
Your team destroyed a turret.
Valla buradan bir topluluk geçerse, arkamda da birileri olursa çok rahat tutarım burayı. Beni takip et atacağım takıma.
Follow me. An ally has been slain. Launch attack. Well played.
Oyna oyna oyna. Dönmedi dönmedi oyna. Tuttum onu. Şimdi ultiledim burayı da.
Enemy. Our turret is under attack.
Tuttum onu da. Çok güzel oynadım lan ben burayı. Ne yaptım öyle? Oo güzel güzel. Arkadaşlar şu kapıya bakıp geliyorum ya.
Ready.
Oo ne kapıymış arkadaş.
Our inhibitor turret is under attack.
Aa ya geldim arkadaşlar, geldim. Videonun ortasında maçın en reaksiyonlu yerinde üç kere kapı çalıyor ya. Geliyorum geliyorum.
An ally has been slain. Well played.
Yukarıda da çok güzel oynamıştım ya. Resmen Q fiski attım adama. Hadi gel. Hadi gel bir uç yiyorsa ya.
Your team destroyed a turret.
Gençler yardım. Çok güzel tuttum, yardım. Helali vur vur vur.
Enemy has enemy has Your team destroyed a turret.
Karşısı aldı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ee, çok fazla kim vurdu? Freya vurdu. Antik zırhı garanti alalım. Kaçamaz. Fiskesi gitti Freya'nın.
Has been slain.
Bizim Alucard'ın benle oynaması lazım. Benim yanımdan ayrılmazsa ben karşı takımı bayağı bir tutuyorum. Bayağı da hasar atıyorum. Benle durduğu sürece sıkıntı yok. Bizim Clint yalnız çok kötü şu an ya. iki yedi. Baboş birazcık dikkatli oynayıp arkamda saf tutsa. Oğlum beni duydun galiba ya. Tamam atıyor. Ben dedikten sonra tamam atıyor. Tutacağım onu, tutacağım onu.
Under attack.
Tamam çık. Çık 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 çık.
Initiate retreat.
Ultiyi harcamayacağım burada, çık. Lord geliyor. Yvey varken ulti açmak istemiyorum. Onu gafil avlamam lazım.
Our turret has been destroyed.
Yat aşağı, güzel.
An enemy has been slain. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Ult is not ready.
Ultime yirmi saniye. Q skill ile de bir şeyler yapılabilir.
An enemy has been slain. Shut down.
Havada kışkırtıldı. Havada kışkırtı. Çok güzel. Tekrar Q skill yapabilir miyim acaba? Çok slow atıyor ya. Bu slow zaten bitiriyor bizi.
Your team destroyed a turret. Shut down. An enemy has been
Nice. Benim ultimi attığım herkes ölür. Kaçamazlar.
launch attack.
Çık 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 çık, satma, çık. Çık.
Initiate retreat.
O çıkamayacak. O öldü bir kere.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Nice. Ayaz'ı da çatlatalım bakalım. Ayaz'a çok ihtiyaç duymuyorum ben Belerick'te ya. Atladığım gibi ölüyorlar çünkü. Deli gibi hasar ve C C attığım için. Ya bak, pozisyon var. Ben onları bir anda tutabilirim. Helal. İşte bu. İşte bu. Vur abi kafalarına. Helal. Bu kadar.
Turret is under attack.
Kestin onu da. Kestin onu da, oyna. Bro, kanka oyna oyna, kesersin. Kesersin, oyna, vur. Heh.
Has been slain.
Gusion'a baitliyor olabilir. Dikkat etmesi lazım.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Aslında şey iyi vuruyor. Clint'i iyi vuruyor. Birlikte bir şeyler yapabilirler.
Launch attack.
Chu'da ulti var şu an.
An ally has been slain.
Hmm.
An enemy.
Helalsin, güzel. Lord zamanı. Eleman düştü.
Attack. Follow me. Attack.
Ölümünü oynayacağım oraya ya.
Wait.
Şu bir başlangıç. Attım ultiyi. Öldü bu. Çok güzel.
Slain an enemy.
Gel bakalım aslan parçası. Sen bunu almaya çalış, ben bunu zonlayayım burada.
Çok iyisin be. Sıkıntı yok. Adamları zonlamasaydım Lord'u alma şansları çok yüksekti. Belki çaldırırdı bizi ki zonladım. Hepsi bana attı her şeyi. Lord'a ulaşamadılar. Lord da bizde kaldı. Nice. Şimdi bu bittikten sonra bir tane de ölümsüzlük lazım bize. Dakika iyice yükselmeye başladı. Ee, Lord'la birlikte yetişir miyim acaba? Zor gibi duruyor ama. Fiskem de geldi. Hani bir fiske ulti yapmamla Nana'nın ultisi artı Alucard paramparçık edebilir orayı.
Follow me.
Keşke sağ tarafı da bilseydiniz. Çok iyisin oğlum. Kestiniz onu, çok iyi.
Killing spree.
Ölme ölme, çok iyi. Helal lan. Helal, vur takım. O da öldü. Çok iyisin.
Team destroyed a
Süpersin. Bundan sonra ben bir insanı kötüleyeceğim arkadaşlar. İyi şeyler dediğimde fitliyorlar. Kötü şeyler dediğimde güzel oynuyorlar. O da fiske attı. Oh be, bu maçı da kazandık.
victory.
Belerick'le de böyle oluyor arkadaşlar. Belerick iyi şampiyondur, güzel tanktır. Ama dikkatli oynayacaksın. Takımla oynayacaksın. Düzgün hareketler yapacaksın. Karşı takımı gördüğünüz gibi oynatmadık. Her fight'ın kazandırıcısı bizdik. Çünkü adamlar C C'den çıkamıyor. He, güzel. Hasar tablosu da iyi. Buna bir maç daha ekleyeyim.